Ya! Ay! Yarasa geldi yarasa! Eve yarasa geldi!
Lan Allah cezanızı versin.
<laughs> Aa! Anne! Anne! Aa! Aa! Ananı sik.
Yarasa.
Ay! Lan geldi mi amına? Geldi mi? Ananı sik.
Orada.
Lan nerede?
Yarasa mı lan bu? Yorulmaz ki bu hayvan.
<laughs> Vedo yarasa geldi.
Lan montuna montuna.
<laughs> Abi Gökhan abi. Lan <laughs> amına kodumun evi. Ama <laughs> Anam. Lan eve yarasa gel. Amına kodumun yarasası.
Nerede lan nerede?
Aa öldü. Öldü. Amına Öldü öldü şurada.
Lan nerede? Gökhan abi.
Öldü mü o?